Kanalımızdan herkese merhaba. 2026 yılımız artık başladı. 2026 yılı için konuşacağımız konu ev hanımlarının portföyü. 2 sene önce onlar için örnek bir portföy yapmıştık. Bir yol haritası çizmiştik. Onların geldiği yolda kendi bilançoları, kendi karneleri nereye gelmiş? Şimdi detaylı bunu göstereceğim. İlk sunumu 6 Kasım 2023'te örnek olarak paylaşmıştık. Yine 2024'ün sonunda yine bir bilançosunu ve nereye geldiğini özellikle temettü ağırlıklı bir portföy sunmuştuk onlar için. Onların karnesi ikinci yıl sonunda ne olmuş, nerelere gelmiş? Detaylı olarak bundan bahsedeceğim. Başlangıçtaki şirketleri Şişecam, Aygaz, TAV Havalimanları, İskenderun Demirçelik, NK İnşaat, Bridgestone, Ford, Arçelik'ti. Bir sene sonra aldığı temettülerle biz 9. bir şirket çıkarmıştık. O şirketi de Doğan Holding olmuştu. 9 şirketiyle yola devam ediyor. Ve Doğan Holding ile birlikte elde ettiği gelirler, temettüler şimdi karşınızda sunumu hazır. Başta koyduğu meblağ 2 sene önce 100 bin liraydı. Bununla ilgili bir yol haritası oldu. Tek Froto'da 1'e 9 bedelsiz aldı. Burada görünüyor Froto 1'e 9 bedelsizi. Maliyetin altında kalan iki tane şirket var. Bunlardan birisi Şişecam, diğeri Arçelik. Özellikle Arçelik geçen sene maliyetin altında değildi ama bu sene geri gelmeye devam ettiği için bilançolarda zarar açıkladığı için biz bunlardan elde ettiğimiz 2025 yılı temettülerini özellikle Şişecam'da temettüler kesintisiz devam ettiği için oradaki lotlarımızı arttırdık. 206 olan lot baştaki 2 sene önce yola çıkmış olduğu lot şu anda temettüleri oraya yansıtarak tüm şirketlerden aldığı temettülerle 259 adete ulaştı. Karnenin sonucunda bir önceki seneden fiyatı düşük kalan Froto var. Aynı zamanda Bridgestone var. Aynı zamanda İskenderun Demirçelik var. Fakat bunları ciddi anlamda bu zarar gibi görünen fiyatları kâra dönüştüren iki tane de firma var. Bunlardan birisi NK İnşaat, diğeri de TAV Havalimanları. NK İnşaat ciddi getiri ve temettüleri devam ediyor. TAV Havalimanları hiç temettü vermedi son 2 senesinde. Ama neredeyse 1'e 3 yapmak üzere. Son hali de karşımızda yine Arçelik bizi Şişecam'la birlikte fiyatın altında kalanların arasında görünüyor. Lotlarında herhangi bir değişiklik yok. 9 şirketiyle devam ediyor. Sadece 2025'in temettülerin tamamını Şişecam'a ekleyip maliyetini düşürdü. Çünkü 2 senedir gitmeyen, hatta daha uzun süredir gitmeyen Şişecam var. Kararlı bir şekilde de Arçelik'lere değişim yapmadı. Bir sene daha bekleyecek bu ev hanımı portföyünde. Doğan Holding'i eklemiş. Burada da ne kadar doğru bir karar verdiğini görmüş. Çünkü maliyeti şu an 13.75, Doğan Holding 18.54, %35'likte getiriye ulaşmıştır. Bir önceki senenin temettüsü boşa gitmediği gibi hem Doğan Holding'den temettü alıp temettüden bileşik getiriye de dönüştürmeye devam ediyor. Son halinden de kısaca bahsedip sunumu tamamlayayım. 2 senedeki portföyündeki değişiklikler: 2 senedir maliyetin altında kalan Şişecam Arçelik, bedelsiz alınan tek Froto, 1 sene önceki fiyatın altında kalanlar Froto, Bridgestone, İskenderun, 2 senede en fazla getiri NK İnşaat ve TAV Havalimanları, bir önceki sene eklenen Doğan Holding %35 kar, 2025 temettüsüyle yapılan da sadece tüm temettüler şişeye yansıtıldı. Karne sonucu da karşımıza çıkıyor. En iyi puanı NK İnşaat, ikinci sırada TAV Havalimanları aldı. 2 senede toplam 4455 lira temettü getirisi oldu. 8 şirketle yola çıkan ev hanımı 9 şirketle yoluna devam ediyor. Şişecam'da da temettüler devam ettiği sürece, bu fiyatlarda kaldığı sürece hacmini arttırmaya devam edecek. Arçelik'te de sabrını bir sene daha süre verdi Arçelik için. Bakalım önümüzdeki sene nasıl olacak Arçelik diyerek karne sonucu da bu şekilde paylaşılmış oldu. Videonun serisi olan 3. videosuyla ev hanımları yoluna devam ediyor. 3. video buraya yüklenmiş olacak bugün itibariyle. Bir sene sonra Allah ömür verirse ev hanımları ne yapmış ne yapmamış, portföyündeki değişimler yine sizler için kanalında sunulmaya devam edecek. Ev hanımları çoktan yol almaya bir yatırımı başladılar. Siz bu işin neresindesiniz diyerek videonun sunumunu tamamlıyorum. Asla al sat tut tavsiyesi değildir ama ev hanımları da öyle evde boş boş oturmuyor. Onlar da bir kendine göre sepet yapıp bir yola çıktılar. Hala yatırımcı olmayanlar varsa belki ev hanımlarından örnek alabilirler diyorum. Kesinlikle hiçbir şirket isim asla al sat tut tavsiyesi değildir. Ev hanımlarının portföyü gitmeyen son 2 senelik süreçte bile tam o döneme de denk geldiği için ev hanımları şu anda bir getiriye ciddi anlamda ulaşamadı ama 2 senede 4,5 milyara yakın temettü aldı. Bir bedelsiz aldı. Sadece Arçelik ve TAV Havalimanlarından temettü alamadı.
TAV Havalimanları yatırım yapıyor. Arçelik'te zarar geldiği için bir temettü politikası yok ama bir sene daha kendilerine süre verdi ev hanımları. Enka'ya da en iyi puanı verdi diyorum. Sunumu burada tamamlıyorum. Asla al-sat tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.